Boyut kapıları, büyüleyici bir kavram. Başka dünyalara açılan kapılar hayal edin. Bu portallar, dünya üzerindeki farklı yerler değil, farklı boyutlara, hatta evrenlere giden yollar. Bazıları onları dönen enerji girdapları olarak hayal eder. Bazıları ise ince havadan beliren parıldayan kapılar olarak resmeder. Fikir çok etkileyici. Algımızdan gizlenmiş başka gerçeklikler olabilir mi? Bir portaldan geçip yeni bir gerçekliğe girme olasılığı merak uyandırıcı. Bazı teoriler, bu portalların doğal olarak oluştuğunu öne sürüyor. Diğerleri ise ileri teknolojiyle yaratılabileceklerine inanıyor. Ancak soru şu, boyut kapıları gerçek mi, yoksa sadece hayal gücümüzün bir ürünü mü? Boyut kapıları, bilim kurgu ve fantastik eserlerin vazgeçilmez unsurlarından. Kitaplarda, filmlerde ve video oyunlarında sıklıkla kullanılıyorlar. Karakterlerin çok uzak mesafelere anında seyahat etmelerini sağlıyorlar. Portallar, kahramanları büyülü diyarlara veya uzak gezegenlere taşıyabilir. Stargate, Doctor Who ve Marvel sinematik evreni gibi yapımlar, portalları önemli bir şekilde kullanıyor. Bu hikayeler hayal gücümüzü yakalıyor. Keşfetme ve bilinmeyene olan arzumuzu besliyor. Paralel evrenler fikri özellikle çekici, ya başka bir boyutta farklı seçimler yapsaydık? Hayatlarımız nasıl olurdu? Kurgu eserlerdeki varlıklarına rağmen, boyut kapıları için bilimsel bir kanıt yok. Bu geçitlerin var olduğuna dair bir ispat yok. Teorik fizik, çoklu boyutlar olasılığını araştırırken, bu kavramlar karmaşık. Kurgu eserlerde sıklıkla tasvir edilen kolayca erişilebilir portallardan çok farklılar. NASA ve CERN gibi kuruluşlar, genellikle yanlış bir şekilde boyut kapılarıyla ilişkilendiriliyor. Bu kurumlar bilimsel güç merkezleridir. Araştırmaları evrenimizi anlamaya odaklanıyor. Örneğin, CERN, parçacık fiziği üzerine çalışmalar yapıyor. Maddenin temel yapı taşlarını araştırıyor. Büyüleyici olsa da, bu araştırma başka boyutlara portallar yaratmakla ilgili değil. İnternet, boyut kapılarıyla ilgili iddialarla dolu. Videolar ve görüntüler sık sık ortaya çıkıyor ve bu geçitleri gösterdiği iddia ediliyor. Ancak bu iddialar sürekli olarak çürütülüyor. 2023'te viral olan bir video, gökyüzünde bir portalın açıldığını gösteriyor gibiydi. Daha sonra dijital olarak değiştirildiği ortaya çıktı. Doğal olaylar genellikle portallar olarak yanlış yorumlanıyor. Antarktika'daki sıra dışı bir buz oluşumu söylentilere yol açtı. Bazıları bunun gizli bir kapı olduğunu iddia etti. Bilim insanları, bunun doğal ancak çarpıcı bir jeolojik özellik olduğunu hızla belirledi. İnsan zihni doğal olarak kalıplara ve açıklamalara yönelir. Kanıt olmasa bile, genellikle görmek istediğimizi görürüz. Boyut kapıları fikri büyüleyici olsa da, anlayışımızı bilimsel gerçekliğe dayandırmak önemlidir.